Otomobil üretiyoruz dediler. Nerede? Milleti kandırmak için.
Kemal Kılıçdaroğlu nerede diyordu? Çağırdıklarında gel gör dediklerinde yok gelmem dedi. Görmek istemedi.
Davetin saraydan gelmesi bu örnek projeyi siyasileştirme çabasından başka bir şey değildir. Bu sebeplerle davete Sayın Genel Başkanımızın katılmayacağını kamuoyuna duyurur, TOGG'a başarılı bir lansman dileriz.
Erdoğan diyor ki çık karşıma aday ol.
Gücün yetiyorsa, yüreğin varsa seçimlerde çık karşımıza, heyecanlarımızı yarıştıralım.
Kemal Kılıçdaroğlu da diyor ki hadi gel televizyonda karşı karşıya gelelim.
Şimdi benden kaçıyor. Çıkmıyor karşıma. Erdoğan'a meydan okuyorum. Yüreğin varsa, cesaretin varsa, hesap verilecek hiçbir şeyin yoksa gelirsin karşıma. Devletin bütün imkanları önünde. İstiyorsan bakanlarını al, istiyorsan danışmanlarını al. Arzu edersen prompterını da al. Vallahi de billahi de tek başıma çıkacağım. Tek başıma.
Tamam Kemal Kılıçdaroğlu yanlış konuşuyor. Tamam Kemal Kılıçdaroğlu iftira atıyor. Ama Süleyman Soylu'nun söyledikleri de e kardeşim terörist varsa sen dağdaki teröristi öldürüyorsun, şehirdeki teröriste var diyorsun. Olmaz.
Fakat anayasal bir kurum olan Ana Muhalefet Partisi Genel Başkanı her gün Türkiye'yi yalanlarla, dezenformatif bilgilerle karartmaya çalışmaktadır. Tutuklu gazetecilerle ilgili bir liste yayınladı. Yayınladığı listenin aslında bir terörist listesi olduğu apaçık ortadaydı.
İşin cılkı çıkmış, kimyasal silah diyorlar.
Çeşitli tabii kimyasal silahlar var. Her ne kadar kullanılması yasak ise de ne yazık ki yasaklanmış silahların çatışmalarda kullanıldığını da görüyoruz.
Bay Kemal de diyor ki uyuşturucu parayla cari açığı kapatıyorlar. E oldu mu şimdi?
Her şey bu iktidarın ekonomiyi bitirmesiyle başladı. O kadar müsrifçe harcadılar ki Beytülmal'e el atacak, el uzatacak hale geldiler. Hazineyi boşalttılar. Ekonomiyi çökerttiler. Tüm kaynaklar tükenince de iktidarda kalmak için çok kirli bir oyuna girdiler. Her türlü kara paranın ülkeye girmesine göz yumdular. Ve bu kirli parayı, yani milyar dolarları, yani uyuşturucu paralarını Türkiye'nin cari açığının finansmanında kullandılar.
Doğu Perinçek katıldığı bir toplantıda ellerini havaya kaldırıp dua edince Nevşin Mengü'den ses geldi. İyi de Nevşin, Perinçek'in attığı tweet'e ne diyeceksin? Buna söyleyecek bir sözün var mı? Abdülkadir Selvi demiş ki Temel Karamollaoğlu niye Erdoğan'a düşman? Oho Abdülkadir, yani senin de sorduğun soru mu şimdi? Muhalif gazetecilerin daveti muhalif gazetecileri perişan etti diyebiliriz. Fatih Portakal'ın başına gelenler pişmiş tavuğun başına gelmesin. Dediler ki kardeşim bu gazetecileri niye davet ediyorsunuz? Erdoğan da diyor ki gelmesinler, gelmesinler ama ben onları yine çağıracağım, yine çağıracağım, yine çağıracağım, yine çağıracağım.
Mahir Ünal da gitti arkadaşlar. Tayyip Erdoğan'ın affı yok. Yani ağzından çıkanları kulakları duymayan kim varsa hop kapının önüne koyuyor.
Tarihteki en sert kültürel devrim Türkiye'de yaşanmıştır. Mesela Fransız devrimi her şeyi yıkmıştır ama lügate dokunmamıştır.
Ondan sonra da Mahir Ünal affını istedi. He ya he he. Bugünkü canlı yayınımızda konuşacağımız konu başlıklarını paylaştım size. Tabii ki sorularınız olacak, onları da cevaplayacağım. O halde vakit geçirmeden hemen başlayalım arkadaşlar.